Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün doğada bir gün hayatta kalacağız. Hop video. Şimdi üste doğru çıkacağız.
Allah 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 Allah.
Gördüğünüz gibi bugün fazlayız. Pikniğe gelmiştik okulca.
Bordo mavi.
Bordo mavi ve
Tuna yılan yılan yılan.
ben de inandım.
Nerede kaçakta bir şey getirdi.
Abi mi? Abi mi oldu? Arkadaşlar burada papatyalar var. Gördüğünüz gibi.
Yemin et bu papatya mı?
Allah Allah! Vallahi papatya bunlar.
Hadi gül değil mi bu?
Hayır, bunlar gül.
Gördünüz mü ya?
Olabilir aslında abi, gül de olabilir.
Tuna Yıldız. Önemli bir buluş yaptı. Aç şunu.
Evet.
Allah.
Arkadaşlar iç içe girdik.
Önümüzde dallar var. Her an her yerden yalan. Çıkmaz ama çıkabilir de. Araba yolu var burada. Buradan uzak duralım. Araba. Ana! Sen İsmail'i kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Bu çocuk nerede ya?
Şimdi aşağı ineceğiz. Bakalım İsmail.
İnşallah İsmail aşağıdadır.
Şimdi arkadaşlar İsmail'i size şöyle bir özetleyeyim.
Evet İsmail.
Çanakkale Savaşı'nda gazi kalma bir korkuluk İsmail.
Evet bir korkuluk.
Aa aşağıda gelin. Aşağıda voleybol oynayacağız.
İsmail! İsmail bulabildik arkadaşlar.
İsmail'imizi bulduk.
İsmail!
İsmail kafası kopmuş.
İsmail iyi misin İsmail? Kafası!
Kafası. Tuna kafası burada.
Burada.
Kafası. Kafa burada kafa. Boş kafa bak.
Of, kafası kopmuş.
Bak beyni yok, boş kafa.
Evet bir tık gerizekalı.
Gel gel.
Hah, artık kafası da var. O zaman ilerleyelim bu tarafa doğru.
Aha.
İsmail'in parçası.
İsmail'in parçası varmış orada.
Arkadaşlar İsmail'in kanatları burada var.
Aa, kefen bulduk, kefen bulduk.
Hashtag doğayı kirletmeyelim.
Tuna gelsene saralım mı kefen?
İsmail'in kefeni.
Kefen.
O senin kesfeni.
İsmail'in kefeni 1996'dan kalma.
Biz bir manyaklık yapacağız. Buradan gideceğiz.
Arkadaşlar ayı her an arkamıza çıkabilir.
Burada da hayvanlar var arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Sen nesin?
Amazon ormanları, balta girmemiş ormanlar.
Arkadaşlar şu anda kameramanımız bir maymun.
Arkadaşlar ya önümüze domuz çıksa kameramızı feda edebiliriz.
Ana aa!
Özür dilerim.
Burada bir taş varmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu taşı eğer bulursanız bu taşı atın gitsin arkadaşlar. Bir işe yaramaz.
İşte bu demir. Bu demir bakır. Var ya bu bakır olsa satsak 1 çarpı 10.
Arkadaşlar fıstık buldum.
Onun yanına 2.
Burada da matematik dehamız var.
Yok yok oğlum.
3 ile 10'u topladığında 15 bulabiliyor.
Tuna gidelim Tuna.
Öyle özellikleri var.
Yüzlerini topladım. 1 ile 10'u çarptım.
1 ile 10'u çarpmış 15 mi buldun?
10 buldum.
Aferin sana.
Onun yanına da 2.
Arkadaşlar Vahit etrafta yok.
Şurada şöyle bir şey buldum da bu ne oğlum?
Fıstık değil mi?
Fıstık mı?
Lan bunları sincap ye.
Tamam o zaman fıstık.
Böyle bir şey buldum işte.
O zaman fıstıktır.
Fıstık at gitsin.
Arkadaşlar Tuna kaçtan taşın altını kaldırınca karşımıza çıkan şey.
Denizde bir tane yılan bulmuştuk. Şimdi evet, o yılanın olduğu yere doğru ilerliyoruz.
Şimdi o yılanı bulmaya gidiyoruz. Arkadaşlar yılanı görürsünüz simsiyah.
Size evet, o zaman kamerayı çantamda bırakmıştım. O yılanı arayacağız şimdi. İnşallah karşımıza çıkar da size gösterebiliriz. O zaman hoşçakalın. Şimdi bu civarlarda görmüştük. Elime aldım ben kayayı. İlerliyoruz. Allah, ayağım takıldı.
Oğlum biz çok riskli yapıyoruz.
Burada mı görmüştük? Sanki biraz daha ilerideydi.
Her an çıkabilir.
Çıkalım bakalım.
Tuna buralarda bir yerde değil mi?
Yok, burada değildi.
Tuna nerede gördün? Tuna şuradaydı.
Bir saniye. Ha, buradan.
Şuna aşağı yanlış yola sapmışız.
Dur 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 orada. Oradan gitme Vahit. Oralardaydı. Oradan çok uzak gidelim.
Burada.
Arkadaşlar şimdi biz burada böyle ilerliyorduk. Burada kurumuş bir akarsu var.
Arkadaşlar içki içenler gelmiş ya buraya.
Evet, işte buradan biz çıkıyorduk. Böyle çıkıyorduk.
Arkadaşlar sürü yılan deliği var. Şu tarafa doğru gidelim.
Bakın. Bakın biz bak şu kökün oradaydık. Atıyorum. Uydurma ya.
Yalan ha var işte inandım. Vay o kadar da arkadaşlar şu taşın altındayım.
Bizim var. Arkadaşlar biz gördüğümüzde şuradaydı. İşte bakın şu kayanın oradaydı.
Tuna bir çekil, Tuna düşeceğim Tuna.
Bu kayanın altındaydı. O sırada biz de şuradaydık. Buradan böyle ilerliyorduk. Buradaki yılanı gördük. Sonra buradan böyle kaçmaya başladık.
Eminsin onun içindeydi.
Şuradaydı.
Tuna taşları atalım oraya.
Şimdi o yılanı bulmak için biraz üste çık.
Duman var lan üstte.
Onu kim attı?
Ben attım.
Tamam. Dur.
Çekirge çekirge bu.
Bak bak.
Tuna bak.
Oğlum bu ne biçim çekirge?
Bunlardaki çok, buralardaki çok büyükmüş.
Gelin şuradan çıkacağız. Ya şurada hep çekirgeler hareket ediyor. Oğlum çekirge bu kadar fazla mı hareket ediyor?
Tuna yukarıdaki dumana baksana.
Şuralarda falan olabilirler.
Tuna şurada birileri var. Tuna birileri var burada.
Alıyoruz taşları.
Tuna birileri var burada.
Oğlum gel gel buraya. Gel oğlum adamlar da gel.
Dur. Dur tamam. Burada adamlar var.
Tuna geri gel.
İyi şöylesin abi.
Yılan varmış burada.
Adamla konuştuk. Adam buradan gidin burada yılan var falan diyor oğlum, biz de gördük zaten yılanı.
Tuna çok var diyor oğlum.
Burada çok var diyor.
Bak tam da o taşın altında gördük biz Tuna, değil mi?
Tuna bari boş ver, çok var.
Evet.
Dedi.
Neyse hocanın yanına gidelim sonra açın başıma.
Burada gerçekten çok yılan varmış. Abiler de öyle dedi vallahi.
Kur'an ki.
İlerliyoruz. Şöyle bir yerden çıkmaya çalışıyoruz.
Aha.
Oğlum
Oğlum kalmış sen orada ne yapsın?
İnelim artık. Bakın burada her yer yılan. Yılan değil. Bir şey var. Bir şey var. Dur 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 çekeceğim.
Bir şey fırladı. Çekirge de olabilir Allah rızası için.
Yerden nereye yapasıydı?
Onu çekmem gerekiyor.
Kur'an orada. Sen orada, orada, vallahi orada. Yemin orada. Yemin.
Kuku arkamdan çekiyor.
Arda orada, orada.
Yanında. Orada bir yerde bir şey fırladı orada burada.
Tuna gelsene. Nerede?
Çıkın çıkın çıkın, kameraman geldi.
Anne Kur'an orada.
Ne?
Hani? Nasıl kaçıyor? Tuna bence sen telefonlasın gitme.
O kertenkele mi gördünüz?
Ya kertenkele yılan diyen bizim geri zekalı koku.
Dur bir dakika, onu öldürmek sevaptır ha.
<laughs> Ardı senin beynini.
Aynen doğru söylüyorsun.
Bak bak bak. Aa, kertenkele bu. Kertenkeledir. Kertenkeledir. O ne biçim kertenkele? Arkadaşlar inşallah kameraya çekebilmişimdir.
Kokunun üstüne düştü.
Arkadaşlar kertenkeleymiş. Ama kertenkeleyi ben de gördüm. Büyük bir kertenkeleydi.
Kertenkele.
Burada.
Kokunun habrasına delik var.
Oğlum ağaca çıktı, oradan kokunun üstüne mi düştü?
Bak, bak,
Oğlum orada kertenkele zaten. Tut bir saniye.
Şu çalılıktalar, şu çalılıkta bir şeyler oynuyor. Bak tam şu çalılıkta bir şeyler oynuyor tam. Orada. Gel.
Nerede?
Tam şu çalılıkta. Orada.
Nerede?
Tam şu bak bak gördün mü? Tam şu bölgelerde.
Nerede amına?
Vallahi gördüm.
Ses geliyor. Gelsin.
Asya sen sessiz olun.
Sessiz olun. Ay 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 ay.
Biz kamera kayıtlarına baktık. O kertenkele de kamera kayıtlarında yok. O yüzden biz tatmin olamadık. Bu sefer Koko, yani Muhammed Coşkun, Sami, Eyüp, Şevval ve Nergiz'le beraber bir de ben bu sefer aramaya çıktık arkadaşlar. Bu sefer videosunu falan çekmeyi umut ediyorum.
Kertenkele aldı. Ama arkadaşlar
İnşallah çekeriz.
bu sefer yanımızda çok büyük bir eksik var. Ardil sopasıyla gelmediği için.
Evet.
Ardil gelemedi, o yüzden koruması.
Yerini ben alacağım.
Ardil bizi koruyordu da şimdi Ardil yok. Sıkıntı çıkar.
Yerini ben alacağım.
Şimdi bize Eyüp koruyacakmış.
Şimdi şu üste çıkacağız. Vallahi oradan ses çıktı böyle.
Az önce ben de aynı ses duydum aşağıda.
Dur dur çık Sami, Sami oradan. Sami bak vallahi oradan ses geldi.
Ben vallahi cesurca gidiyorum, beni tırsıyorsun ya. Ha, kertenkeleydi.
Burada kıpırtı var.
Oğlum hayır, ses çıktı böyle tıs falan diye.
Yo yo, kıpırtı geldi.
Böyle tam tıs diye de çıkmadı da böyle böyle bir şey geldi. Vallahi vardı. İlerleyek o zaman, boş verin. Bu tarafa da bir bakalım. Ölü kuş vurduk.
Karga karga.
İlerliyorduk. Uzaklaşın, uzaklaş. Hadi ilerleyelim, tamam mı? Günahtır günah. Burada bir yol nasıl olmuş? Buradan özel ses çıkar böyle. Kil vallahi.